Şu anda arkadaşım bir şeyle uğraşıyor.
Hepsize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft çekiyoruz. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar o da video çekiyor.
Ya ben bunu sevmiyorum ya, bu kırmayı. Üstüm böyle.
Arkadaşlar ben şimdi köylüleri e, kovabilirsem kovacağım.
Ne alacaktım?
Başarısız da olabilirim.
Bir, bir sürü ne kıracağım şimdi. Nedenini hiç bilmiyorum. Aslında biliyorum. Creeper'ı öldürmek. Hayatta kalmadan. Arkadaşlar bu bu, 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 bu yeri daha dün yaptım arkadaşlar. Banyo yaptım.
Video çekiyorum.
Arkadaşlar tuvalet yaptım. Bir de el yıkama yeri var. Tam yıkamıştır. Y- yıkadık arkadaşlar elimizi. Arkadaşlar burada da oyun oynama yeri. Minecraft oynayacağız burada da. Bak bak. Arkadaşlar Minecraft oyn Minecraft'ta Minecraft oynuyoruz. Bak bak. P U B G falan oynayacağız.
Yüzünü açsana.
Arkadaşlar bir dakika yüzümü bir açayım. Açı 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 susam açı. Açılsana.
Sanki öyle yapılmıyor.
Şuna basıyor. Ha, tamam açtık. Allah ya. Biz açmanın da.
Aa, açıldı.
Hı.
Şuraya koy kanki.
Az büyüteyim. Öyle kenarda aynı dursun.
Yüzün gözükmüyor. Hı. Hı. Bir göster.
Arkadaşlar yanında arkadaşım var. O, o da video çekiyordu. Bitti videosu. Arkadaşlar size mutfağımı göstereyim.
Arkadaşlar beni göstersen biraz. Arkadaşlar e, yemin ederim bu videoya çok emek var. Arkadaşlar sizin için o kadar iki saat bu videoların yüklenmesini bekliyoruz. Siz de bu videoyu bir like atıp bir de abone olup bir de yorum yaparsanız çok seviniriz arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu neden yaptığımı hiç bilmiyorum. Herhalde boş boşuna yapmışım.
<laughs>
Gerçek bilmiyorum ha.
Niye biliyorsun kanki? Kanki yüzüm gözükmüyor. Arkadaşlar e, bazı kişiler sorabilir bunu nasıl çekebiliyorsun diye.
Burada da eşya koymak için. Mobizen'i yüklüyoruz.
Evet, görebiliyorsunuz zaten M yazıyor. Bazı kişiler bilmeyebilir. Şimdi bize demeyin herkes biliyor mobizeni falan demeyin yani, kızmayın. Biz eskiden bilmiyorduk. Siz biliyorsunuzdur belki, değil mi? Öyle. Değil mi?
Hı. Ya hayır uçacağım ya. En güzel. Arkadaşlar bu benim eski evim.
Çardak yapmıştım. Ama evi sattım.
Kime sattın kanki?
Hiç kimseye. Sattım ama.
Alacağım ben bu evi.
Arkadaşlar şu ne diye sorarsanız onu arkada köpeğimin yeri yaptım. Burada az bir e, e, kılıç büyüyelim. Ne?
Arkadaşlar e, arkadaşımın birazcık e, telefonu küçük diye gözükmüyor. Olabilir.
Kapat arkadaşlar.
Aynen kapatması iyi olur. Ben de video çekeceğim şimdi.
Arkadaşlar ne olduğuna hiç bakmadan yapıyorum. Bunu yaptık mı? Tamam.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Emir. Yanımda arkadaşlar e, adını söyle Mehmet.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar yanımda Mehmet Kurt var. En sevdiğim arkadaşım arkadaşlar. Mesela sizin sevdiğim falan gelir.
Yine geçelim.
Şu anda ezan okunuyor. Ondan arkadan ses de gelebilir. Arkadaşlar yüzümü açayım.
Arkadaşlar yörük yapmıştım. Size yörüğü göstereyim. Yörük.
Heh.
Arkadaşlar evi çok kötü.
Ne yapıyorsunuz?
Hiç.
Arkadaşlar o da video çekiyor. O da Minecraft oynuyor. Belki onun dünyasına gelebilirsem geleyim. Ama gelemiyorum.
Gel birkaç tane koyun geberteyim ya.
Geleyim. Arkadaşlar e, köylüleri rahatsız etmeden video çekiyorum.
Sen, sen koyun, ben seni öldürmem.
Ama belki rahatsız edemem arkadaşlar. Şu anda Mehmet'e bakıyorum ne yaptığına.
Belki ne lan ne artık, ben artık. Ben burada bir tane gizli yer yapmam lazım. Aha, Creeper gördüm.
Hani? Oha oha.
Hem de sürü. Bunlar benim o.
Oha arkadaşlar çocuk sürülü şey buldu.
Gel geberin lan Creeper'lar, pis Creeper hadi be.
Göstermedi.
Pis Creeper hadi be. Hadi be.
Nasıl saniye lan bu? Beni ayrı arkadaş söyleyemedim çok çok şiir oluşturdu. Anasını satayım.
O, onu ben Enes Batur'dan öğrendim videosunda.
Arkadaşlar bakın Enes Batur'a özeniyor ya. Nasıl bir YouTuber'sın sen? YouTuber değil de. Nasıl bir YouTube videosu çeken birisin? Ya ne işte bilmiyorum. Bir şey diyorum ama.
Ha bu burayı ağır gibi yaptım nedense. Nedenini hiç bilmeyen biri. Dı dı. Bok gibi olsun köylü yerine.
Aa köylüler. Benim elime düştünüz lan siz.
Arkadaşlar işte. Aa, kar yağmış bura, haberim yok. Ruhum duymadı.
Kar yağmış.
Kar yağmış yollara.
Arkadaşlar şimdi birazcık köylü almam gerek. Ee, dur lan.
He, ben buraya gizli yer yaptıydım.
Şimdi gelin. Şimdi kılıç alalım.
Burayı, burayı böyle ben kazdım. Hatta bura ben creeper koydum ya. Kar yağmış yollara.
Evet, videomuza devam edelim.
Ney?
Arkadaşlar e, bu köylüleri rahatsız etme videomuz daha çok gelecek.
Burayı creeper'la patlatmıştım arkadaşlar.
Aha.
Lanet olsun benim yaptığım işe ben.
Ne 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 ne? Ya sen burada ne yapıyorsun? Ne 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 ne?
Kar yağmış ananı.
<laughs>
Ağzına sıçtım seni.
Ay şimdi telif yiyeceğiz. Sus, çok küfür etme.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Aa. Nasıl şey bu ne? Nasıl bir yer lan? Evin içinde şey... Oha lan. Yarısı yok evin. Neyse.
Hani?
Bak. Ev nasıl bir ev lan?
O ev değil ki.
Ağırmış lan. Ha?
Bakın arkadaşlar, yerin dibine indim.
Arkadaşlar tek iki tane.
Bak bak.
Evet arkadaşlar orayı ben de biliyorum. Bildiğiniz. Arkadaşlar göstereyim. Göster kanki.
Neyi göstereyim?
Minecraft boşluğu arkadaşlar. Hı. Gördüler.
O da belki
Arkadaşlar yeni baştan söyleyeyim. Sizin için emek yaptığım için abone ol, emek ya diyemiyorum. Ha. Emek sarf ettiğim için abone olup like atıp yorumlara da ben abone oldum deyip e, bildirimleri açmayı unutmayın.
yazmayı unutmayın. Ben buraya havuz yapacağım.
Arkadaşlar şimdi arkadaşımla video çekiyor, tekrardan diyeyim. Yani şimdi demeyin çocuk boş boş konuşuyor diye. Oha, şey nereye kadar gelmiş?
Allah senin belanı.
Bunun adı neydi ya? Ben hep unutuyorum kanki.
Eh, neydi? Bilmiyorum. Golem.
Golem buraya kadar gelmiş kanki. Ay şimdi ben burada iki tane şey buldum.
Bak bak bak. Minecraft boşluğu. Bak şimdi aşağı su gönderdim.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Emir. Yanımda arkadaşlar e, adını söyle Mehmet.
Ben öyle çok çekmeyeceğim. Ben bir bırakayım.
Bak bak. Bak bak Emir. Kanal yapıyorum.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Emir. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bugün köylüleri e, rahatsız etme videosu çekiyorum. Gol, golemi saldım. Herkesi dövüyor. E, arkadaşlar bu video çok az sürecek çünkü e, yani Mehmet sen de inanıyorsun değil mi? E, dur bekleyin.
Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Şöyle.
Daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı sakın unutmayın ve bay bay.
Arkadaşlar e, arkadaşım video